İyi misin?
Çok kötüyüm.
Su iç.
Ekmek ver, bir şey ver.
Su yok mu?
Böceği beşerdi. Çok acı. Dudaklarım şişti gibi hissediyorum.
Ben de öyle hissediyorum.
Kusacağım şimdi ya. Noodle'ımız pişti.
Noodle. Noodle.
Noodle'ımız pişti.
Bunu ne? Dünyanın en acı noodle'ı. Slime mi yedik? Bere bere bere.
Bere bere bere. Bere bere bere. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Pigeon Rota kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bazı Kore market ürünlerini deneyeceğiz.
Merhaba. Kore yemekleri.
Burada çilekli mochi var. Burada kivi jölesi gibi değişik bir şey var.
En çok jöleyi, bir tek jöleyi merak ediyorum.
Burada soğuk yenen elmalı bir şeyli bir noodle var. Burada pirinç keki tteokbokki var. Burada da Buldak'ın en acılı noodle'ı var.
Acılı mıydı bu?
Evet. Burada da cotton candy'li içecek var. Şimdi önce mochi deneyelim mi?
Mochi deneyelim.
Tamam. Şimdi mochimiz bu şekilde çilekli.
Mochi güzel bir şey. Ama bunları bu donuk değil.
Mochi güzel bir şey. Donuk değil. Normal. Dondur falan diyor mu acaba?
Belki Çinliler öyle yiyor.
Çin değil ya.
Ne fark eder?
Şimdi açıyorum.
Bu ne lan? Bu ne?
Böyle gözüküyor.
Çilek suyu gibi kokuyor.
Evet, çilek suyu gibi, hani harbi çileği sıkarsınız bir koku olur ya. Şöyle bir dokusu var.
Oo. Yumuşacık.
Çok yumuşak.
Yumuşak. Ne yaptın?
Bu nasıl bir mochi abi?
Isır ya. İçinde minnacık bir krem var. Bu jelibon gibi. Bu ne?
Tadı yok. Çok alttan alttan bir çilekli puding tadı geliyor ve yumuşacık bir şey. Ve akıyor gidiyor.
Çok kalitesiz bir çilekli lokumun daha yumuşak hali gibi.
Lokum dokusu böyle olmuyor ki.
Tabii çok kalitesiz artık. Erimiş böyle. Hamura sarılmış.
Cotton candy deneyelim hadi.
Cotton candy. İçecek.
Böyle değişik bir içecek. Baya baya ucuzdu.
Üstünde anime gibi bir şeyler var. Anime içecek.
Gazlı mı bu? Gazirane mi?
Bir tık gazlı gibi. Minicik.
Kokayım, kokayım. Fanta kokuyor.
Fanta kokuyor.
Tadıyorum.
Tat. Pamuk şekerli içecekmiş. Öyle diyorlar.
Az şekerli bir Fanta.
Hiçbir şey değil.
<laughs> Tadı az yani orange tadı ve şekeri az olan bir Fanta.
Böyle suyun yanında pamuk şeker beklemiş de böyle pamuk şekerin kokusu suya geçmiş gibi.
<laughs>
İçinde erimemiş bile. Aynı ortamda bulunmuş olabilirler.
Gazozun da böyle gazozu açarsın, 2-3 gün geçer ve gazı kaçar ya, öyle bir gaz.
Hı hı.
Kore ürünlerinin kalorileri genelde az oluyor.
İçerik için.
En çok merak ettiğim ürünlerden bir tanesi bu. Bakın üstünde Apple elma konsantreli sosu varmış. Spicy, sweet ve sour. Yani hem baharatlı hem tatlı hem ekşiymiş.
Yumurta resmi var. Umarım yumurtalı çıkmaz. Yumurta opsiyonel olarak bizim eklediğimiz bir şeydir diye umuyorum.
Umarım. Eating warm ve eating cool var. Yani sıcak yemek ve soğuk yemek. Ama orijinal Kore tarifesi. İngilizce okuyup Türkçe konuşmak çok zor.
Tarifesi.
<laughs> Tarifi soğuk yeniyormuş. Yani kaynattıktan sonra buzlu suda rinse yapın diyor.
Soğuk noodle mu yenir? Soğuk noodle mu yenir?
Bence de sıcak yapalım biz bunu.
Soğuk noodle yenmez. Noodle soğuk olur.
Şimdi biz bunu pişirip gelelim.
Pişirelim.
Noodle'ımız pişti, noodle'ımız pişti.
Noodle. Noodle. Bimen Gunko Lunko'muz hazır. Onu kutluyoruz. Bu bu kadar patlamıyordu.
<laughs>
Noodle.
Noodle'ın la pu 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 pu.
İyi ki doğdun Noodle. İyi ki doğdun Bimen.
<laughs>
Ne, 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 ne.
Elim yanıyor.
İyi ki doğdun Bimen.
Her yerim yanıyor.
Bimen.
<laughs> Evet. <laughs>
Demem. Demem.
Devam. Devam.
Ay, çok güzel kokuyor.
Evet, bayağı güzel kokuyor. Şimdi bunu pişirdik ve böyle gözüküyor. Ve yanında da böyle bir sos çıktı. Bayağı böyle fıçık fıçık bir sos. Şimdi bunu ben...
Bu arkadaşı tanıyanlar yoruma gelsin. Neymiş? Bimen model Byeon Wo-seok. Byeon Wo-seok.
Çiğ köfte sosu bu.
Nar ekşisi bu.
Oh my god, seveceğim ben bunu.
Ne kadar acı olabilir? Çok acı olabilir. Değil mi?
Spicy değil.
Bu acı değil miydi? Acı olan bu.
Bayağı reçel gibi ya.
Buldak acı. Bildiğin tam böyle çiğ köfte dürüme sıkmalık bir şeye benziyor.
Çiğ köfte sosu bu. Bunun kokusu yani.
Burada çiğ köfte yok arkadaşlar. Çiğ köfte yok ama Bimen Byeon Wo-seok var.
So sad.
Tadım testi yapalım. Abi bu işte bir terslik var. Acaba bunu sosunu ilk mi koymak lazım?
Hayır, ben baktım.
Sosu sonraymış.
Kötü kokular.
Bakayım.
Abi bu bizim gittiğimiz Çin lokantasındaki şey gibi kokuyor. Aynı o Çin lokantasındaki şey gibi kokuyor.
Üf, çok kötü kokuyor. Böyle pıhtı gibi.
Hı? Hı.
<sighs> Bu ne abi?
Abi.
Ay çok kötü kokuyor.
Of, yumurta olsa tam olurdu var ya. Hmm.
Üstüne salatalık ve yumurta koyun yazıyordu ama bir şey diyeyim mi? Yosun parçaları da var. Bakın.
Adam böyle şimdi oğlum.
Yosun parçaları da var içinde.
Aa.
Bir sürü hem de. Aynı anda tatacağız bakalım hadi. Böyle gözüktü şimdi de. İç açıcı duruyor rengi.
Şöyle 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 yap. Şov yap. Şov yap. Tamam, çok şov yapma. Evden çıkmaz kokusu şimdi. Tamam.
Bu soğuk da yeniyormuş, sıcak da yeniyormuş ama biz soğuk yaptık.
Keşke soğuk yeseydik. Sıcak yaptık ya soğuk yaptık.
Soğuk mu yaptık dedim.
Kokudan kafan güzel oldu.
<laughs> Abi çok yosun var.
Abi az az da alınmıyor bu ya.
Az da alınmıyor gerçekten. Ben yaptım gayet. <laughs> Sen o.
Abi çok zor ya.
Yapayım mı?
Yapacağım. Ver o benim olsun.
Tut bunu.
Ama bu yosunlu bu.
Ama yosun gelecek zaten.
<laughs> Şerefe.
3, 2, 1.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Neden böyle bir şey yaptık?
Hani acı değildi bu ya.
Acı değil. Çiğ böyle çürük deniz tadında. Deniz çürümüş de. Bak ama bunun sayesinde bunun değerini anladın değil mi? Güzel bir ürünmüş.
Evet.
Ağzı sıfırlıyor.
<laughs>
Teşekkürler Kore.
Böyle çiğ köfte sosuna soya, yosun, deniz suyu, balığın içinde durduğu su.
Havyar.
<laughs>
Kimçini. Neydi? Kimçini miydi adı?
Abi benim anlamadığım içinde balık içeren bir şey yok.
Bak düşecek o şimdi. Aa! Yok et bunu. Bunu neydi?
Susam yağı, biber, yumurta, ek, fish, salt, hites ne be? Kuru shellfish.
Sapites.
Nasıl olabiliyor? Çok kötü bir şey, çok kötü bir şey.
Hiç bizlik değilmiş. Çok kötü. Çin lokantası kokuyor.
Sirke de varmış.
Çin lokantası kokuyor.
Sarımsak ekstraktı da varmış.
Biz yemedik. Yemedik.
Şimdi sıradaki ürüne geçiyoruz. Sıradaki ürünümüz tteokbokki.
Tteokbokki.
Bunu çok merak ediyorum. Pirinç keki bayağıdır yemek istiyorum.
Bu tatlı bir şey mi, tuzlu bir şey mi, noodle gibi bir şey mi?
Bakalım nasıl olacak. Tuzlu bir şey.
Kek ne alaka?
Şimdi göreceksin.
Bu fasulye keki miydi? Vloglarda izlediğimiz.
Hayır, hayır.
Bu ne? Bu ne lan?
Oha.
Bunun içinde düzgün bir şey çıkamaz ya.
Abi o ne?
Spicy powder diyor da bunun içinden sağlıklı bir şey çıkmasının imkanı yok. İçinde ne var?
Pirinç keki.
Bakayım.
Abi yapıştırıcı kokuyor.
Bu bir uhu. Nasıl diyeceğim bunu böyle? Yanılıyor mu öyle?
Hayır. Bu ne abi?
Bunun adı ne ya? Bu güzel bir şeymiş.
Bunu dökenler oluyordur bu arada.
Ne ki o? Kesin oluyordur.
Ama do not eat yazıyormuş.
Ama oluyordur yani.
Oluyordur yani. Şimdi bunu bunların içine atıyorum arkadaşlar. Bazıları ayrık değil. Ayrılır herhalde ama olsun. 2-3 dakika ama mikrodalga diyor. <laughs> Fırına koysak olur mu?
Oğlum olmaz. Bence kapağı kapasak pişer. Doğru yere mi koydum? Bu ne? Bunu ben dökeceğim.
Tamam.
Bu da çok ejderha nefesi bir şey. Biraz fazla mı var içinde ama? Abi bu bence 5-6 kişilik bir... Bu ne hala geliyor?
<laughs>
Şurada da kaldı bir saniye. Oh.
Oo, abi.
Oh. Masraftan kaçınmamışlar. Biz bunu ısıttık.
Fırına koyalım, ısıttık.
Hey. Hey.
<laughs>
Pu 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 pu. Aa, kedi masajı. Oni-chan yamete kudasai. Bere bere bere.
Bere bere bere. Bere bere bere.
99 yazmışlar. Sanki bir daha bir şey kullanacağız.
Abi bu olmamış bence.
Olmuştur. Kaynar suya koyduk. Bak içinde iğrenç bir renk var.
Oh.
Kokusu nasıl? Şimdi Çin'e gitmişsiniz. Oradan Kore'ye uçağınıza. Kore'ye inmişsiniz ve Kore'nin hiç bilinmeyen bir ara sokağına girmişsiniz ve logar kapağını açıp kafanızı içine sokmuşsunuz. Ama bu 2 hafta önce boşalmış bir logar o. Onun kokusunda.
Helal sana kız.
Tutuşuma 10 üzerinden puan verin.
Abim ya <laughs> kıyı bu. Hadi ısırıyoruz.
Ben yapmıyorum. Hadi.
Aa, olmamış bu.
Bunu olsa ne olur bundan?
Abi bunun yumuşacık olması lazım.
Ya.
Biz bunu kaynar suya koyalım bence.
Ver.
Çok sert arkadaşlar.
Dur.
Hanjin Jon Jon Yuan Yan Çina Çin Çon Binan Nan.
Şimdi topbakumiş. <laughs> Topbakumiş.
Şimdi çok inmiş. Adı inmiş mi? Adı inmişse bu benim favori şeyim çünkü.
Abi inmiş ne be?
İnmiş bir şey dedin.
Konuşamadım.
Okunmuyor ki. Ali Koran'la.
Topbakumis pişerken biz bunu yiyeceğiz. Kivi jölesi gibi bir şey.
Bunun kötü olma, kötü ya Allah'ım kötü dokusu kötü. Bunun kötü olma ihtimali çok düşük. O düşecek şimdi böyle blok diye orada.
Altında da kivi parçacıkları var bu arada. Ve şunlar örümceğe benziyor.
Bak bak oluyor. Hop.
Evet.
Diye düştü.
Bakın üstünde <laughs> şöyle kivi parçacıkları var.
Kivi de almadım ben.
Al o zaman.
Şunu bırakacağım şuraya. Kivi de istiyorum. Şöyle kaçak kat çıkartır gibi. Heh. Abi uhu bu. Bu pirinç kökeğin bu mu? Hı?
Abi bu ne?
Slime değil mi kokusu tadı? Bu slime olabilir mi? Slime mi yedik? Slime yedik.
Yemedik. Kusacağım bir şey bir de ya. Yapıştırıcı bak, gerçekten slime kokusu ve slime tadı. <laughs>
Slime'dan hiçbir farkı yok. Hiç.
Gitmiyor da zıkkım.
Bak böyle. Böyle. Bak. Hayır hayır bak.
<laughs>
Anladın mı? Böyle.
Slime.
Slime yersek büyük ihtimalle tadı daha düzgün olabilir. Aa bu çok güzel bir şeymiş. Ver. Arkadaşlar bunu ona söylemeyin.
Ne yaptın?
Tabii yapısmaz. 2 dakika mikrodalgaya eşit olmalı 5 dakika kaynama.
Evet, biraz olmuş. Bir şey değil bence.
Aha. Tıklatma hiç. At git. Hala çok çirkin. Ama. Ne oldu?
Hayır, sıçradı. Abi bu ne?
Silikon. Silikon çubuğu bir suyun içinde pişirirseniz bu olur. Bu kadar.
Bu ne?
Daha güzel olabilir. Yemeyeceğim bir de.
Sıradaki ürünümüz Buldak.
Pişir pişir hep pembe olmamış.
Tamam.
Dünyanın en acı noodle'ı.
Bu en acı Buldak arkadaşlar. Hot chicken flavor'lı. Bakalım ne olacak.
Çok acı.
Bunu kaynatıp gelelim, soslarını falan koyacağız.
Çok acı. Hemen.
Arkadaşlar şimdi bunu haşladık. Bu zıkkım şeyi biliyorsunuzdur illaki.
Çok mu acı?
Çok acı diyorlar. Yani böyle iğne ucu kadar koyup yiyorlar, yine de acı geliyor.
Dışı bile acı kokuyor biliyor musun? Biz hepsini mi koyacağız?
Bilmiyorum.
Çinli dediğin öyle, Koreli dediğin öyle yapar.
Burada da yosun ve susam var. Ne gerek vardı?
Bunu açarsam her yer bir anda dağılırsa.
Ne dersin?
Ya o kadar bile çok acı oluyorsa hepsi de acı.
Abi.
Çok acı bir şey. Ama o kadar kötü hissettim ya. Dur de.
Dur bence şu an. Dur, dur, dur. Şimdi bunu karıştırıyorum.
Nereye koyacağım ben?
Koy mochi'nin üstüne.
<coughs>
Ben daha önce peynirli yemiştim, pembe olan. O bayağı güzeldi. Ondan bulamadım. Bulsam alacaktım. Güzel kokuyor bu bu arada. Çok mu acı? Ben buldağın şeyini çok seviyorum. Eriştesini.
Hadi noodle ASMR.
Ama
Bu aralarında güzel olabilecek tek şey. Bunu az koyarsanız acıyı her şey değişebilir.
güzel olabilir. Bu acıyı Indomie'ye katacaksın.
Bunu Indomie'ye katacaksın.
Hadi bakalım. Çok aldım.
Çabalıyorum da.
Güzel kokuyor. Yine bir zıkkım soyalık var ama.
Az alma işini hiç beceremiyorum.
Yiyoruz.
Tamam.
Çakalım.
Çek. Tadı çok güzel bu arada.
Ne kadar çok acı. Yiyorum hepsini.
Ama 3 saniye sonra çok kötü. Hıçkırık tuttu beni. <clears throat>
Çok acı. Çok acı.
Yastı benim herhalde. Hıçkırığım geçmedi ama.
Ah.
Bence sırf bunu yediğimiz için bile videoyu beğenip videonun nereye kadar izlediğinizi, buraya kadar izlediyseniz yorum atıp abone olmayı unutmazsınız. Sırf bunun acısı için.
Çok kötü.
Dudaklarım botokslandı gibi.
Ah.
Şimdi tadı güzel. Ama çok acı. Acısı azalsa tadı çok güzel.
Bir de daha yarısını bile katmadık.
Akıyor.
Nasıl yiyorlar abi bunu?
Çok kötü değil ya.
Aşkım ağzım çok kötü.
Değil misin?
Çok kötüyüm.
Ekmek su iç.
Ekmek ver, bir şey ver.
Su yok mu?
Gözüm yaşardı. Ah.
Ama bir ince bağımlılık yapmıyor değil biliyor musun? İstiyor insan.
Dilimdeki tat reseptörleri öldü.
Evet, bir şey yersek bir tat almayacağız. Onlar sürekli bunu yediği için bence hiçbir şey hissetmiyor.
<laughs> Bunu nasıl yiyorlar?
Ben sevdim.
Bunu nasıl yiyorlar be? Daha yarısını bile katmadık acının. Sen nasıl yiyorsun? Asla yemem. Dudaklarım şişti gibi hissediyorum.
Ben de öyle hissediyorum. Bizim Kore maceramız bu kadardı.
Çok acı. Böyleydi. Bu marketten bir sürü var. Çin marketi de var. Bir sürü değişik ürün var. Bu seri istiyorsanız yorumlara yazın.
Devam gelsin mi? Devamı gelsin diyenler yorumlarda belirtsin. Ve lütfen beğenin. Biz çok kötü durumdayız. Birazcık acılı. Umarım sizin videonuz tatlı bir şekilde geçmiştir.
Teşekkür ederiz.
Umarım keyif almışsınızdır. Bye.
Bye bye. Bye.